Heh. Dur lan dur bir dakika. Tamam.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away,
Dur enter'da. Ana kapı neyse siktir et. Önemli bir şey olmuyordur herhalde. Oha arkadaki adama bakın ne tutuyor.
Man, what you want?
Bir şey sikini tutuyordu ibne.
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oğlum hani bir çay söyleyin bir şey yapın lan.
Oh, for sure, my nigga, my bad.
Bana da ben mi öğreteyim lan size?
What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
Oha silah aldı vallahi delilendi bizim Ryder.
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch.
Lan bak saftirik maftirik.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Vallahi sikerim ha. Saftirik değil mi? Abi şey yapacağım ya. Kendi müziğimi açacağım o yüzden.
Hey, Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
Aha dur ne oldu lan?
He popped his membrane years ago.
Yanlıyorsa.
The way I let that old fool in my head.
Hiçbir zaman umarım.
Yeah, I think I get cut up.
Ya burada. Aha aha.
Whatever. You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ.
Orospu çocuğu bir sağa soluna bak. Piç oğlu piç. Oradan nasıl çıkıyor?
So when you running off again?
Beni bir DJ'ye benzetecekmiş.
I'm not. I'm thinking of staying.
Al.
Why?
My family, my homies is here.
Düz yolda kullanamıyoruz arabayı ya.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Sen benim sikimi öp orospu çocuğu. Bir tarafımı öpecekmiş.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Pezevenge bak.
You know where you at, fool.
Evet şimdi de tıraş olacaktık.
Here's the chair, CJ.
Dayı da zaten saç çıkartıyor bu dayı nasıl bir şeyse. Yani bayağı gelişmiş teknoloji kullanıyor.
I'm still on top of my game.
Şimdi sol shift'te göster diyor ha. Bir bakalım efendim. Yok şey vardı. Adanalı vardı ya bir tane dizi vardı. Yavuz Komiser'e benzedi amına. Bu ne? Ha, bu da şey ekliyor. Geç bunu. Bu da şey Walter White vardı. Breaking Bad. Yemin ederim o kafayı da sıfıra vuracaksın. Tamam. Bunu bilmiyorum kim. Ama güzel değil ya. Bunu da beğenmedim. Afro o şeydi herhalde. Şu ne? 500 lira lan yuh. Bu mu lan 500 lira? Buna ula o saçı yapsam üstüne berberin bana para vermesi lazım amına. Evet, bu da değişik bir şey yok. Bu ne 500 dolar? Bu ne lan, buna 500 dolar mı veririm? Bu ne? Hadi bir tane güzel çıksın ya. Bu aynı. Aa benim saç stili lan bu. Dur kestir kestir bak.
There you go, son.
Da bunun kafası nasıl kafa var lan bunda? Yeter dayı bu kadar.
Nice to have you back, son.
Bu da aktöre benziyor bir tane ya. O Morgan Freeman mı neydi? Aynı abi benim saç stili gibi oldu baksana.
Shit.
Ama bunun kafa biraz değişik.
Told you he was crazy.
Neyse bir şey olmaz.
And you jacked Up. Man, what's this?
Artar lan tabi.
Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat.
Evet doğru söyledin bak.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Mariana bak. Mariana içiyor orospu çocuğu bir de diyor ki. Hem şomsun lan sen benim. Hem şom hem şom. Obez olurmuşuz fazla kaçırırsak. Ama kodumun Ryder'ı vurabiliyoruz mu? Onlar ne yapıyor la? Salak ol salaklar, sollasanıza. Heh, bak arabayı çekiyor. Sollasalar var ya da şey olurdu. Neyse. Evet, tablo şey oluyor. Yalnız bir dakikanın cinsel güç artmıştı ya. O önemli bir şey abi, onu arttırmamız lazım. Saygınlık bir de cinsel güç. O ikisi önemli.
Cues from aspiring range.
Onları yaptık mı tamam. Şimdi bunu geç dayı, bu yenir mi amına? Evet, salata malata geç bunları da. Pizza var. Bir pizza ya.
Here, next.
Zaten başka yoktu galiba. Oh tamam yeter.
Have a well stacked.
Aha. Aha bizim Ryder dellendi. Vallahi silah çekti. Çekti.
Give up the money.
Bak bak saça bak.
This a raid.
Ryder, not this again.
Ulan hani grafitiydi lan yavşak.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Hani grafitiydi?
Same old CJ. Buster. Straight buster.
Grafiti diyordu. Aha aha.
Oh, shit.
Pompalı çıkarttı orospu çocuğu.
Run.
Kaç lan kaç.
This pizza parlor's no pushover.
Bak bak sıkıyor oradan. Sık sık gel.
What you waiting for, fool?
Dur lastiğe sıkma da.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Patlatacak arabayı daha da. Götüreceğim merak etme, dur dur. Aha aha dur dur dur. Aha ezdim piçi. İbne dolaşmış bak, görüyor musun?
Hop in, CJ.
Akıllı pezevenk. Neyse öldürdüğüm Ryder bir daha sana karışamaz. Gerçi sen gidiyorsun adama karışıyorsun ya. Neyse. Uf bak bak hareketlere bak. Uf uf. Abi bir de çatışma çıkıyor sürekli lan. Vallahi oyunda çok değişik şeyler oluyor. Neyse. Uf. Allah giremedim lan oradan. Girseydim var ya efsane olurdu. Evet şuradan dön. Baksana çatışma AK-47 sesi var.
Gonna drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Sonra sonra hadi. Evet, saygınlık artmamış lan. Aha cinsel güç artmış ha. Aha azaldı lan. Ana neyse. Evet buna başlayalım.
Come on, fat boy.
Yeah, watch out, fool.
Come on, fat boy.
Watch this, watch this.
Tombalak.
Fat boy, look Look who's here. It's Running Man.
Bam!
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Bak ödlek mödlek.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set.
Selam CJ.
The Johnson Brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Ha, her şeyi ben halledeyim zaten. Hiçbir bok yapmayın siz.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Yağ tulumu. Vallahi doğru söylüyor.
Hey, wait up.
Yağ tulumu ya.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult.
Anamızı öldürdüler.
You want to drive?
Ben de onlarınkini ben onun sülalesini öldürecektim değil mi?
Yeah, sure.
Doğru. Kim öldürüyordu ki lan bizim annemizi? Onu da hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi buradan gidelim. Abi kendi müziğimizi atabiliriz. O yüzden müzik açmayacağım. Dur lan dur, polis geliyor.
You always crashing, CJ.
Polisin üstüne sürüyorum yalnız. Gördünüz mü? Heh.
Watch for those rollers as I tag this up. There's another two Ballas tags in the hood.
Bu kolay canım. Bunda ne var amına koyayım? Bebeğe versen bebe de yapar.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Dur sağına soluna bak. Sağına soluna bak. Ne yapıyor lan? Kırmızı ışık mı? Evet. Grove Street. Heh. O. Kimse yok değil mi? Tamam. CJ Siker. Tamam. Pompalım var ha yalnız var. O şeyden çaldım. Çok iyi oldu bak. Çok mantıklı bir hareketti. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Raise up, Mark.
Aç köpek.
I blame society.
Neyse. Kaçtı zaten salak. Koş lan, koşmuyor. Oo yavrum.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Yavru gel buraya. Gel lan. Gelmiyor. Los Santos. Buradan mı lan? Gittim bir yerden ama inşallah doğru gitmişimdir. Yani mantıken düşman bölgeleri tehlikeli olur yani.
CJ, I warned you.
Güvenli olacak değil ya. Bak yine bir şey. Biri sıkıyor ya. Allah Allah. Çok değişik şeyler oluyor.
CJ, you asshole.
Aha vurdum arkadan ha. Allah.
Calmado, mi.
Uf.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Direğe de vurdum oradan ama neyse. Polis abim saygılar efendim. Saygılar. Bak şu ileride bir tane adam vardı. Bak grafiti mrafiti çiziyordu. Bak bak şurada bir beyazı var. Grafiti çiziyor. Grafiti çiziyor lan. Amına kodum polisi neyse. Şşş, sesini çıkartma, dur dur. Heh. Kaç kaç.
Ya dur bakayım, buradan mıydı lan? Heh. Dur. Şşş. Aha gördü. Yok görmemişler. İşte ballalar bu oluyor abi. Bunlar oluyor ballalar. Balla mı ballas mı? Öyle bir şey amına koyayım.
What the fuck?
Dur öldürebiliyor mu?
Now don't be an idiot.
Ha bak aferin, böyle sakin olacaksınız. Bak ben sizi öldürmeyecektim ama siz bana saldıracaktınız kesin. O yüzden öldürdüm. Haritadan diğer kısmına bakarak bir tane daha varmış. Oha 2 dolar lan. Şu nasıl 2 dolar lan? Burada 100 liradır amına koyayım. 50 liradır burada. Ne oldu lan? Bir şey atladı. Neyse. Klavye de biraz ses yapıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh şu. Dur. CJ Sweet amına koyar. Tamam.
Carl, quick, get in!
Dur geliyorum, dur dur. Abim benim be. Seni de seni hayal kırıklığına uğratmayacağım, merak etme.
Get us back to the hood, CJ.
Polis abim merhabalar efendim. Biri grafiti boyuyordu ama kimdi bilmiyorum.
Man, you gotta ease up some.
Man, I had to kick his ass.
Evet efendim.
CJ, I warned your ass.
Allah duvara geçirdim. Bak bak şimdi bak. Uf. Görüyor musun bak. Uf.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Polisleri sikeceğim, sen merak etme.
Here, get yourself a beer or something.
Bütün paramı aldı diyor. Bir de diyor bira mira al diyor. Salak lan bu.
Steroids make your dick do what?
Dur abi ben şu oyunu bir kaydedeyim de. Ne olur ne olmaz. Bir şey olur. Tamam. Gidebiliriz. Evet. Oo canım benim. Ay sokacağım bu telefonda hep çalıyor.
Carl, it's Officer Hernandez.
Dur bu sefer geçmeyeceğim.
Officer Hernandez, I work with Tenpenny and Pulaski.
Ha orospu çocuklarından biri.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Şu avanak diyor bizim adamı.
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
Ha, sana ben saygıyı göstereceğim de.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town.
Söyle hadi söyle, işim var.
That would be a big mistake.
Oha arabayı itiyor lan.
You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Ayağımla arabayı iterim abi. Çok güçlü adam ya. Beni izliyormuş yalnız piçler. Neredesiniz lan? Çıkın lan karşıma. Gelin lan adamsanız teke tek. Yemiyor değil mi?
Hey, you gotta keep it real, man.
Evet, gerçekleştireceğim.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man.
What's up, y'all?
What's up, CJ?
What's cracking?
Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
Man, them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business.
Evet, şu an bir muhabbet dönüyor ama
These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them.
her şeyi ben yapayım zaten.
Do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. You and Ryder gonna handle your business.
Evet evet. Ha, Ryder salağa da geliyor.
Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend.
Bu normal, bu şimdi de var yani.
We gotta keep our focus.
We need some backup.
Annelerine küfür ediyorlar.
You seen Beat Up?
Bedap.
Nah. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side.
Bear.
Oh, Big Bear?
Oha, ayı.
Yeah, them base slaves gonna get sorry now.
Büyük ayı yalnız. Adamın ismi Büyük Ayı.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
Nasıl bir isim var amına koyayım.
The hood's all messed up, huh?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Ha.
No wonder the families ain't up on it.
Allah, çarpıyordum, çarptım da zaten.
Far from smoke, sweet, and you know yours truly.
Diyor Ryder'ı kavgaya dahil etmek için G'ye basıyor.
Grove Street don't bang no more.
Tamam. Çekil lan önüme, sen bana vermedin.
Yeah, let's get blow.
For sure.
Tamam.
Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Nereden biliyorsun lan bilmediğimi? Ha bak buldum, görüyor musun?
Open up!
Bak.
You sure he still live here?
İbne seni.
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it?
Ben CJ, CJ.
CJ, the fuck you want? Man, get the fuck out of here.
Wait, hold up, man.
Bak fuck mak deme, sikerim ha.
What happened to for life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back.
Dayı bak çıldırtma beni bak. Düzgün konuş benimle, fuck mak.
Big Bear, come check this fool.
Big Bear. Ha. Big Bear mi?
Hey, Bear?
Aha.
Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Bu mu lan Big Bear? Ben de büyük bir şey zannettim.
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean.
Big Mig diyor.
Ain't that right, Big Bear?
Hell yeah.
Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Orospu çocuğu bak adamı nasıl şey yapıyor.
Oh, no, man.
Bear, come on.
Everyone likes to party sometime, CJ.
Çak lan şuna bir tane CJ. Koy lan kafayı.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Lan bak punk mank sikerim ha. Cyberpunk mı lan bu oyun? Punklı manklı öyle. Sana 2077 kere vururum bak.
Shit's fucked up.
I see what you mean now, man.
O zaman gösteririm punk'ı.
Crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave. The average motherfucker ain't got a chance.
Ha, uyuşturucu içmiş orospu çocuğu, ondan böyleymiş.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody to sell.
Evet, Ryder da içiyor ibne. Uyuşturucu satıcısının icabına bak. Gidelim bakalım. Şu aradan gider mi lan? Dur. Ha, şurada orospu çocuğu. Yavaş piç, görmüyor musun beni?
Hey, Check it out. Somebody selling to one of the homies.
Bak bak bizim adamlar da salak amına. Gidiyor herkesten mal alırlar. Dur dur. Dur bak şimdi bak.
Hey, partner, I'm working, man. What you...
Amına kodum kafasını uçururum. Senin de kafanı uçururum.
Man, I know this cat. He a punk wants to Grove with a front yard baller OG from Idlewood.
Adamın kafasını uçurdum hala bize şey yapıyor bakıyor. Yoksa öldü mü lan?
I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Aha öldürdük.
Hey, grab hold of that bat over there.
Oha adam kaybolmuş yalnız ha, adamın cesedi yok. Neyse.
Man, we on a serious mission now.
Görevedeyiz yalnız. Görevedeyiz öyle de yazıyordu.
Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are pussy.
Uf gördün mü ne yaptım lan orada?
Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Evet bir selam verelim. Selamın aleyküm.
Good afternoon, baller dope pushers.
Oha arkada ne oluyor? Bak bak arkada ne oluyor?
Grove Street OGs come to do damage.
Blowjob. Arkada var ya mevzu var ha. Vallahi arkada blowjob.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Lahur lahur lahur. Adam şimdi karı var ya.
Ninja these motherfuckers.
Üf. Dur dur gel lan gel. Amına kodum. Amına çarptım karıya dayıyordu. Ne oldu lan dışarıda? Silah sıkıyorlar ipneler. Dışarıda silah sıkıyorlar yalnız. Neyse. Texas'ta yaşıyor sanki. Neyse. Evet bu öldü.
I ain't the one, homie.
Sen de öl lan. Vurma bana. Amına kodumu çocuğu. Evet burada bir karı vardı. Aynısından istiyorum. Oo, aynısından istiyorum bebeğim. 400 dolarım var. Gel sana 50 dolar vereyim. Bir blowjob yap. Yapmıyor mu?
Oh, you ain't gonna win this.
Amına kodum. Memelerin hep başı kalkık.
Get out my face.
Orospu seni. Bak bak. Ne hale düşmüş adam. Görüyor musun? Bakın. Aha kafası oynuyor ha.
Oh, you think I'm a bitch, huh?
Dur bu değil bu değil. Bu değil. Heh, öldü piç oğlu piç. Ne oldu? Heh. Hepsini öldürdüm lan.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
For sure, homie.
Evet.
And what's more, you ain't run out on me.
Şimdi siktim seni var ya satamazlar bak. Satsınlar yiyorsa.
Times change.
Yiyorsa satarlar.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Bu kadar büyük konuşuyor.
You think that's funny?
And I warn the game later.
Oğlum bak çekil önümden ezerim seni.
For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Bizim arabayı da yanlıyoruz yalnız ha. Üf, üf. Bak bak. Görüyor musun nasıl yanlıyoruz? Bak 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 bak. Uf.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up to some real banging.
Evet yiyorsa bir daha satsınlar hadi bakayım.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Later, homie.
Sonra canım hadi.
Bir görev daha yapalım lan. Yap lan, bir görev daha yapıyoruz hadi.
What's happening with you, Ryder?
Son görevimiz arkadaşlar.
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
Saygı duymuyor mu lan bana? Aha.
I'm hungry. <laughs>
Aha ne oldu lan? Üstüne yürüdü ha, gördünüz mü?
A man cannot live on bread alone.
Bak sikecekti.
I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Vallahi ben bir et döner yerim ya.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Da araba oradaymış.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Ya hep ben sürüyorum zaten. Hep bana oynuyorsunuz zaten. Bir kere de siz sürün lan. Evet. Dur.
How moms get killed? We gotta talk about
O duvara vurdum. Ne yapıyor lan onlar?
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
Bira içiyor.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Dur. Lan.
Too damn scared.
Bak önüme o atladı şimdi. Ben ne yapayım yani? Ben ne yapabilirim ki yani?
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Evet.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Alt yazıyı okuyamadım arkadaşlar.
Anyway, that's half of Santos you talking about.
Siz okuyun. Hii, polise vurdum.
Yeah, you right.
Kaç lan kaç.
My bad.
it.
Kaç kaç.
Hey, bruh.
Kaç, polise vurdum polise.
They ain't sprayed the house. I ain't see shit.
Vallahi polise vurdum. Sikiyordu belamı.
Carl, what do you want?
Ben bir tane et dürüm isterim canım.
You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Yarım olsun. İçinde ketçap mayonez falan olsun.
Give me a number 9 just like his.
Let me get a number 6 with extra dip.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese.
Yuh ayı. Yeter, dükkanı yedin dükkanı. O hala söylüyor, <laughs> hala söylüyor. Ulan ne aç adamsın.
Hey, sorry, bruh.
Aç köpek ya.
You know I gotta know about mom.
Vallahi aç köpek.
I know, CJ, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all.
Sweet'in de var ya bayağı morali şey olmuş ya.
I mean, I didn't even know she was hit till it was all over.
Brian vardı bir tane, o da ölmüş ya.
Yeah, right.
Ondan sonra adam yıkılmış.
Let's eat.
Bir de biz ölürsek yandık vallahi. Adam yandı yani. Neyse ölmeyeceğiz lan, yaşayacağız lan.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand corny food.
Kim nerede kaldı ama ben yemek yemeye geldim bak.
Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
Şey yapmaya değil.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Hı.
Pass me my food.
Hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Ah.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Ya oğlum bir durun 2 dakika yemeğimizi yiyelim ya.
Drive by! Stab out of here, CJ. Hit it, go, go, go.
Gel gel dur.
Hit the gas, we gotta ice these niggas.
Why you ain't blasting, Smoke?
Gel gel. Sık lan.
I'll shoot 'em when I'm done eating.
Sık lan bunları.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Önüne kırıyorum bak bak.
Speed it up a little, we sit.
Let's go.
I ain't stuffing, homie.
Yani yemek yiyen insana yılan bile dokunmazmış.
I'm enjoying my meal. I kill that asshole.
Bu orospu çocukları dokunuyor.
<laughs> Shit, this is great sex.
You always cracking, CJ.
Smoke,
Sıkın lan
Let's
stop stuffing your
bunları.
roll.
face and start popping and balling.
Bende şey yok, tabanca mamanca yok.
I'm trying to enjoy my food.
Olsa sıkardım da.
And those fools are trying to Now come on, Smoke.
Aha ileriden de sıkıyor var ya.
I'm just finishing my fry.
CJ,
Dur dur öleceğiz, dur dur.
My special.
Dur. Arabayı patlatacağız ipneler.
Oh, shit. You got ketchup all over the seat.
Dur sen şöyle gel, ileri gel. Geliyor mu?
The business at hand, motherfucker.
stab out of here,
The
Gel anın.
CJ.
business at hand.
Ha dur lan geliyormuş.
But these was clean pants.
Gel gel sen bir gel ileri gel şöyle. Adamlarım var orada, saldıramıyorum.
CJ, watch the damn road.
Chill, motherfucker.
Speed it up a little. We sit.
This ain't a Sunday drive situation.
Bak bak polis hiçbir şey yapmıyor.
My soda.
Bak 2 tane polis geçti.
It's all over the fucking floor.
3 tane polis. 4 tane polis geçti bak.
Suck it up once we're done. Now keep your eyes on the baller car.
Bak bak ona patlayacağız.
Oh, we on fire. Everybody for themselves, run.
Hay amına koyayım. Ananın ama ya. Ana yanıyorum lan yanıyorum. Yanıyorum lan yanıyorum lan yanıyorum lan yanıyorum. Ana öldüm. Ölmedim tamam. Abi sıkıyorlar dedim ama ben ya. Of şimdi 2 saat var ya. Dur gel gel. Sen niye karışmıyorsun lan? Dur lan dur. Of çok sıkıcı oldu bura neyse.
I don't swing that way, pal.
Evet polis görüyor hiçbir şey yapmıyor ya. Nasıl polissin lan sen? Bak bak kaçıyor polis. Bizimkiler olsa <laughs> ceza yazarlar lan bana. Üf Yunus polis bir olacaktı var ya, birini sikerdi orada. Canımız da yok yalnız ha. Oyunu bir kaydedelim de öyle şey yapalım, canımız da olsun. İnşallah dolar yani, öyle doluyor diye biliyorum ama. Dur bakayım arabayı da park edeyim. Garajımız var ama ben buraya park ediyorum. Evet. Oy oy oy. Oğlum hiç yardımcı olmuyorsunuz lan bize.
Carl, you drive.
Buraları geç ya. Buraları izledik.
Smoke look like he gonna pass out.
Buraları izledik. Çok sıkıldınız biliyorum bu bölümde ama yapacak bir şey yok.
How moms get killed? We gotta talk about it.
Ya bu görevde daha çok daha doğrusu sıkıldınız.
We all gotta talk about it. They was going for sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like.
Farkındayım ama ne yapayım, öldüm amına koyayım.
Say they have love for you, but won't say a word.
Toplu saldırı ipler. Bizim adamlar öyle değil.
Too damn scared.
Bizim adamlar kaçıyorlar.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Yeah, but
What are you
Bak
people like to talk,
doing?
hele ya.
don't they? Anyway, that's half the Santos you talking about.
Gel lan gel, 4 kişiyiz, bizi mi döveceksin? Dur şimdi 2 saat gitmeyeyim.
Yeah, you.
Buraya geç abi.
Move it, CJ.
Heh. Şimdi sen gel bakayım gel.
Hit the gas pedal, ICC.
Orada adamların bölgesinde. Aha aha çarpma bana.
Why you ain't blasting, Smoke?
Tamam.
I'll shoot him when I'm done eating.
Quit stuffing your
CJ, you
Bak
motherfucking mouth.
asshole.
yine bak görüyor musun? Arabadan iniyor ibneler.
I ain't stuffing, homie.
Dur dur.
I'm enjoying my meal.
Stab out of here,
Hey,
Da adam
CJ.
kill that asshole.
oradan gitti.
Ah, shit, this is a great sandwich.
Bak bak polisler daha yeni geliyor. Bak görüyor musun?
Stop stuffing your face and start popping them ballers.
Böyle bir şerefsiz bir ülkede yaşıyoruz.
I'm trying to enjoy my food.
Ballalara hiçbir şey olmuyor. Bize her şey oluyor.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke. Shoot.
Hey, I'm just finishing my fry.
Geç artık taksici ya. Seni mi bekleyeceğiz? Adam öldürüyoruz burada.
I ain't gonna say I told you so.
Adam da değiller de bunlar.
My special.
Oh, Shit, you got ketchup all over the seat.
Speed up a little bit.
The business at hand, motherfucker.
Dur dur dur. Oğlum bak yine görev şey yapacağız.
The business at hand.
But these was clean pants.
Ha, dur ben burada bunu sıkıştırırım.
CJ, watch the damn road.
Man, you gotta ease up some.
Chill, motherfucker.
Let's roll.
This ain't a Sunday drive situation.
My soda, it's all over the fucking floor.
Well, you can suck it up once we're done.
Abi sıkın, bizim araç yine patlayacak bak yoksa.
Move, CJ. On the baller car. Stand out here, CJ.
Oha ne yaptı lan o?
CJ, I warned you.
Ha dur patlıyor, dur dur. Hadi lan hadi lan patla lan hadi lan. Aha patladı.
CJ, what you doing?
Lan lan kaç. Ölmedin mi sen?
Let's roll.
Heh. Tamamdır. Bu görev burada biter.
Damn, that was some serious shit.
Evet gerçekten uğraştırdı dediği gibi yani.
Yeah, man, those Baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove.
All right, I'm on it.
Oh, man, that's one up for the Grove.
Evet bu da Grove için.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Grove bebeğim Grove.
Yeah, it was getting cold.
Evet yemeğimizi de yedi orospu çocuğu.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby, I need to get back to the crib.
Yani yemek de yiyemedik.
CJ, give me a ride.
Yine açız ya.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Bak yürüyüşleri gördünüz mü az önce bizim adamlar? Sanarsın ki ülkeyi kurtardı ibneler sanki.
What was with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
What?
Ne diyorsun oğlum? Bu yine saçmaladı.
Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Ha, şiirmiş lan.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all.
Ananı sikeyim neyse.
Hey, thanks, Carl.
<laughs>
Hey, I miss having your...
Allah geçtim lan yanlışlıkla. Oğlum inşallah önemli bir şey yoktur ya. Neyse dur bakayım oyunu kaydedeyim. Orospu çocukları sizi. Siz bana saldırırsınız ha. Siz beni tanıyorsunuz mu lan? Sevkan Oyunda'nın sahibiyim la ben.
What's your poison, grin or gin?
Kanalının sahibiyim la. Ölmedi bak hala ölme. 3 kere üstünden geçtim yine ölmedi. Ölmüyor adam. Dur vurayım geç gitsin diyeceğim. Gitmedi. Uf. Yalnız bizim adam da araba sıçıyor resmen. Baksana. Az önce daha yeni
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
arabasını aldık. Yani o böyle
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
sivil böyle işlerle uğraşacağını araba satsa böyle arabası falan satsa daha çok
Kidding, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I buy a clockwork white.
para kasar.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
Evet bir şeyler diyor ama anlamadım vallahi.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out later.
Lan ben zaten gangsterim la, şu gangsterım la, gangsterım la ben. Saçıma bakın la. <laughs> Aynı şu anki saçım abi, yemin ediyorum aynı saç.
I never eat, really.
Spor salonuna bir dahaki bölümde uğrayacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Bizim adamı adam etmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Oha o ne lan? Coco Pox. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu üst katta ne var lan? Burada ne olduğunu biliyorum, o yüzden hiç girmeyeceğim. Bunu al. Kamerayı. Aha kedi lan. Kedi. Miyav miyav. Neyse. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. GTA San Andreas'i bitireceğiz bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun, hani seri olarak şey yapacağım. Çok seviyorum bu oyunu aslında da. Çekeceğiz işte, bakacağız artık. Beraber oynayacağız. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.